Senin elinde 5 tane top var. Arkadaşın elinde de 5 tane top var. Toplamda kaç topunuz oldu? 3. Hayır anneciğim. Önce düşün, ondan sonra söyle kuzum benim. Hadi yapabilirsin. Ben sana inanıyorum.
Tamam.
7. Toplamda kaç oldu anne?
5.
Hayır annem. Tekrardan yapalım. Zehra teyzenin elinde 3 tane elma var. Senin elinde de 2. Toplamda bu kaç oluyor?
Ben elma sevmiyorum ki.
Elma o elma. Sev ya da sevme. Bu kaç oluyor?
3.
Kız bu kaç kız?
7.
Gerçek elma koy yoksa benim kızım anlamaz. Orada kaç elma var?
4.
Allah'ım yarabbim kız! Ne dördü ne dördü? Orada dört tane elma mı var?
Ben elma sevmiyorum. Onun için ben bilmiyorum.
Aferin, sen böyle devam et.
Elmaları da sevmiyorum.
Sana belediye bakacak. Böyle devam et.
Baba da sana bakıyor. Sen de çalışmıyorsun ki. Babam sana bakıyor.
Babası bana bakıyormuş. Seni gebertirim kız. Seni gebertirim.